Çektim fotoğrafını çekerken gördüm.
Gerçekten çok pis bir milletiz ya. Bak elin yabancı sat. Herkese selam.
Herkese selam. Ben Melis.
Ben Adil. Nasılsınız kardeşlerim? Abone olanlar zaten bizi tanıyorlar. Abone olmayanlar siz de kanala hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyorduk. Bir ay kadar oldu.
Evet.
Artık dedik tekrardan devam edelim. İşler yoğundu. Birazcık Melis'in işleri, benim işlerim. Birazcık girişimcilik hareketlerimiz var.
Bir takım yeni işler.
Bir sonraki videoda onu size açıklayacağız. Hazırlıkları devam ediyor hala. Bugün de güzel bir pazar gezisi yapalım dedik. Gelidonya Feneri'ne geldik.
Yürüyüşe geldik.
Nerede bulunuyor Gelidonya Feneri?
Ve başlıyoruz.
Kumluca'dayız. Antalya Kumluca'da Gelidonya Feneri'ne çıkacağız şimdi. Mavikent Karaöz tarafından arabayla geldik. O görüntüleri de birazdan gösteririz zaten.
Ve yağmur başladı.
Arabayı park ettik. Size bir başlangıç yapalım dedik.
Mükemmel seçim.
Yağmur yağdı. Olsun. Sıkıntı yok.
Ya yağıyor, bayağı yağıyor. İnce ince.
Ben montumu sana veririm.
Yo ya, hava güzel de yağmur yağıyor yani.
Ya gider bu bulutlar, bir şey olmaz. Bulutlar. Manzaramız çok güzel. Birazdan size de gösteririz ara ara.
Manzara şahane.
Melis yolda gelirken çekti biraz.
Çok güzel.
Onları da araya şimdi koyuyorum.
Son çare kamping. <laughs> Son kamp yerim mi acaba? Ondan mı?
Tabii canım, yasak ya burada şey.
Ve burası biliyor musun? Taşlar birbirine ait. Gel şuradan geçelim. Gel. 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 Lütfen, ay düşüyordum. İlk daha başlamadan düşüyordum yani.
Çekiyorum, düşmeyin. Çekiyorum. Gelidonya Feneri. Başlıyoruz.
Çok heyecanlı.
Buraya gelenlerin küçük küçük böyle şeylerini yapıştırmışlar. Kendinizi burada görüyorsanız yorumlara yazın. Gelen giden arkadaşlar. Herkes buraya bir şeyler yapıştırmış. Burada da var aynısı. Bu direkte şu tabela varmış da bu tabela düşmüş. Likya yolu da oluyor aynı zamanda burası. Zaten yol üzerinde kırmızı şeyler var. İşaretler var kayaların üzerinde. Onlar Likya yolunun rotasını size gösteriyor. Doğru yolu bulabilmeniz için. Şimdi küçük küçük çıkalım.
Çok güzel değil mi ya?
Baksana şuraya.
Gel.
Aa, bağcığım açılmış.
Bağlayalım bağcığını. Heh.
Şu. Hı.
Gidi gidin.
Hadi.
Düşme. Önden yürü bakayım.
Ne yazmışlar? Çocuk varsa 45 dakika. Ay nefesim yetmedi. Yalan 1,5 saat. Geldik gördük gidiyoruz. Yani daha bir buçuk saat yürüyeceğiz mi?
Yürüyebiliriz evet.
Yürürüz. Çok güzel bir manzara.
Abi çok iyi.
Çok güzel, mükemmel.
Wow.
Ne kadar net görünüyor karşılar. Dün fırtına kopuyordu, bugünkü havaya bak.
İşte yağmur olduğu için nem yok ya. Karşıdaki dağa kadar gözüküyor.
Hadi durmayalım.
Bak yakınlaştırayım şöyle.
Durursak vuruluruz.
Burası Aktaş sahili. Şöyle Kumluca, Hasyurt sahili böyle gidiyor. Bayağı uzağız ama. Devam edelim. Yol üzerinde böyle dinlenmek için banklar yapmışlar. Ağaçların belli kısımlarını da kesmişler. Şu şekilde ya da kırılmış, düşmüş artık.
Ay yağmur attı yüzüme.
Ha, burada ağaç yıkılmış. Onu kesmişler. Şuradan ortadan ikiye ayırmışlar. İki parçaya. Böyle manzaralara da bank koymuşlar. Siz buraya oturup böyle manzaranın tadını çıkarabilirsiniz.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Evet, devamı
Hatırlamıyorum.
bu kadar. Bu kadar kalmış aklımda.
Yolu yarıladık sayılır.
Evet.
Biraz yorulduk, duralım dedik. Su içeceğiz. Azıcık nefeslenelim. Ondan sonra durmadan direkt artık yukarıya.
Ay yoruldum ama.
Ben de yoruldum ya. Ama spor yapmıyoruz ya. Ondan oluyor. Zaten 15-20 dakikaya çıkarız işte tahminimce.
Aynen. Ha, o kadar kaldı değil mi? Güzel. Ama yine de çok keyifli.
Güzel. Size güzel görüntüler çıkartacağım yukarı gidince. Birazcık bekleyin.
Güzel. Hadi.
Hadi sizi alayım şuradan. Şöyle küçük çiçekler var. Bu çiçeklerin ne çiçeği olduğunu bilemedik. Eğer bilen varsa yorumlara yazsın, bizi de bilgilendirsin. Şöyle değişik bir cinse benziyor. Anlayamadık. Şuradan şöyle yukarı gideceğiz.
Likya safranıymış.
Oradan yukarı çıkıyoruz.
Çiçek.
Neymiş?
Likya safranı.
Şu. Öğrenmiş olduk.
Şöyle İngilizce ve Türkçe olarak size buranın florasını anlatayım.
Şu an bulutlarla aynı seviyedeyiz. Bu oturduğum yerden resmen şu an bulutla aynı seviyedeymişim gibi oluyor. Şuna baksana, taşın içinden çıkmış.
Çok güzel. İşte doğaya engel olamazsın. Taştan da çıkıyor.
Islak mendili de atmışlar onun önüne. O güzelim şeyin önüne çocuk ıslak mendili.
Ya orada da var iki tane. Gerçekten çok pis bir milletiz ya.
Çektim fotoğrafını, çekerken gördüm.
Bak eli yabancı satmıyordur bunu, ben sana söyleyeyim. Yemin ediyorum şu sigarayı, şu şeyi eli yabancı satmıyordur ya. Yoruldum.
Evet. Yoruldum.
Melis. Şuraya bak.
Wow. Çok güzel. Hadi.
Bunu size de göstereceğim. Şuraya bakar mısın ya? Ne kadar harika. Fener göründü. Son düzlük. Hadi bakalım. Ve geldik. Burada Gelidonya Feneri'nin anlamı, kaç yılında yapıldığı, işte Akdeniz'in ve Antalya Körfezi'nin en tehlikeli su geçişlerinden bir tanesi oldu. Yani burun geçişlerinden bir tanesi olduğu söyleniyor. Şu kayaların olduğu bölgede, adacıkların olduğu bölgede ters akıntılardan dolayı tekneler genelde adalara sürükleniyor. O yüzden de batıyor. O yüzden bu çok tehlikeli bir bölge. Hatta şurada şey yazıyordu. Piri Reis tarafından Şilden Burnu olarak anılmış. Normalde Kırlangıç Burnu, Taşlı Burnu ya da Gelidonya Burnu olarak geçiyormuş.
İkimiz de buraya oturabiliriz istersen.
Olur. Şansı çıkarayım. Bu sabit değil. İkimiz bir tarafa oturursa belki yıkılır ama gene de otururuz ya. Ha bu düşmemiş iyi bak şundan çıkmış.
Ne olmuş? Şurada
Şey ya, termos çıkmış ipini. Drone'u da çıkarayım. Birazcık oturup kahve içip manzaranın tadını çıkartalım. Siz o sırada drone görüntüleriyle biraz keyiflenin bakalım.
kendinize bir kahve koyun ve görüntüleri izleyin.
Aynen. Şöyle bir dakika kadar size güzel drone görüntüleri yapıyorum şimdi. Bir kahve. Şöyle bir neşelenin, kendinize gelin.
Evet.
Gelidonya'ya gelindi. Oturuldu, kahveler içildi.
Keyifler yapıldı. Çok güzeldi.
Dinlendik. Şimdi günü batırıyoruz. Size güzel bir gün batımı da göstereceğim.
Çok güzel bir gün batımı var.
Kapanışı yapalım. Sonu gün batımı.
Hava da soğudu.
Mükemmel, denizin içine batan bir güneş.
Ama çok güzel, çok keyifli bir yermiş.
Tavsiye ediyoruz. Yolunuz buralara düşerse Gelidonya'ya kesinlikle gelin.
Uzun bir yolculuktan sonra
Ya ortalama 45 dakika falan sürdü.
yani
Dinlenerek çıktık. Yorulduk mu yorulduk ama çıktığınızda o yorulduğunuz manzara, yani yorulduğunuzda değiyor manzara.
değer, değer.
Mükemmeldi.
Çok güzeldi ya.
Gün batımıyla bitireceğiz şimdi videoyu. Ne yapmayı unutmuyorsunuz? Kanala abone olmayı,
Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı.
çana basın. Çana çan çan.
O kadar huzurda olduk ki bize bir sakinlik geldi.
Oksijen çarptı beni ya.
Böyle bir şurada şöyle birazcık bir uyusak, şöyle mışıl mışıl.
Yemin ediyorum bak şurada abla kamp attı.
Çok sakin, güzel bir yer yani. Hani.
Çadırı kurdu, gezmeye gitti. Gerçekten kamp atılacak yerlerden bir tanesi ama.
Gezmeye mi gitti?
Ha, gelmiş.
Çok güzel kamp yeri gerçekten, hani manzarası, sakinliği.
Ya şu manzaraya bakar mısın?
Çok huzurlu bir yer.
Şuna bir bak, bak telefondan sizi takip ediyorum da ondan aşağı bakıyorum. Şuna bir bak. Ne kadar güzel.
Çok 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 güzel.
Zeytin ağacının altında küçük güzel bir bank. Bak kahvaltıya da gelinir ama erken gelmen lazım.
Yani tabii canım, erken gelmek lazım. Öyle. Güzel bir yolculuktu.
Kendinize dikkat edin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.